Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda ücretsiz bir şekilde sadece mail adresimizi kullanarak e, Bitcoin cüzdanı, diğer altcoin'lerin cüzdanını oluşturmayı göstereceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videolara beğenmeyi ve eğer bir sorununuz var ise yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Ondan önce bir de şunu söyleyeyim. Bu önceki videomuzda Bitcoin kazanmak diye videomuz vardı. Onun devamı şeklinde bu video oluşacak. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Kullanacağımız site FaucetPay nokta i o. Bu sitenin linki videonun açıklama kısmında var. Oradan siteye ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar buraya dediğim gibi sadece mail adresinizi yazıyorsunuz ve bundan sonra mail adresi kayıt olmuş oluyor. Ne telefon adresi ne de bir doğrulama, hiçbiri gerekmiyor. Ondan önce şunu da belirteyim. E, account setting'den arkadaşlar burada e, iki faktörlü doğrulama var. Buradan bunu etkinleştirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Daha güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlar. Şimdi dashboard'umuza girdik. Dashboard'umuzda gördüğünüz gibi e, burada sahip olduklarımız hepsi var. İşte Bitcoin var, Ethereum, Dogecoin, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, e, Digibyte, Tron, Tether, Feyorra, Zix. Binance'in coin'i de büyük ihtimal yeni geldi. Ben önceden yok diye biliyorum. Burada da arkadaşlar bu sahip olduklarınızın ne kadar ettiği burada gözüküyor. E, mesela bugün ne kadar kazandığınız burada gözüküyor. E, bugün aldığınız yine burada gözüküyor. Şu kısımda ise e, bu işlemler yaptığınızda veyahut siteye girdiğinizde size belirli bir puan veriyor. Bu puanla da e, işte neler yapabilir? Burada zaten sistem yazıyor. Mesela arkadaşlar burada e, on R P bir Satoshi'ye denk geliyormuş. Buradan da puanınızı Bitcoin'e çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistem var. Başka baktığımızda hangi coin istatikler var arkadaşlar. İstatiklerde de e, bu ayki kazandığınız coinleri gösteriyor. Ben bu ay mesela hiçbirinden kazanmamışım. E, peki buradaki coin'i, yani şuradaki coinlerimizi nasıl başka bir yere aktaracağız onu da gösterelim.
Bunun için de withdraw kısmına tıklayacağız. Withdraw kısmından buradan mesela Bitcoin'inizi seçip buradan da o şekilde seçip e, adresinizi yazıp gönderebiliyorsunuz. Bir de Coin Swap var arkadaşlar. Coin Swap da şu. E, mesela Bitcoin'iniz var ama siz bunu Ethereum'a veyahut işte buradaki Dogecoin'e çevirmek istiyorsunuz. Bunu da buradan yapabiliyorsunuz. Mesela sıfır kırk ikisini sıfır sıfır doksan dokuz yüz yetmiş dörde çevirebiliyorum. Peki bizim e, cüzdan adreslerimiz nerede? Cüzdan adreslerimiz burada arkadaşlar. Bunun aşağısında diğer coinler de var. Ben şimdi göstermiyorum hepsini. Örnek olarak işte Bitcoin burada arkadaşlar. Ee, burada Q R kodunuz, işte cüzdan adresiniz de burada. Bunun üstüne tıkladığında zaten kopyalıyor. Siz kopyala yapıştır yaparak işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki başka nelerimiz var? Buradan yine bir referral e, program var. Bu programda da yine burada gösteriyor nasıl olduğunu. E, mesela siz burada linkiniz var zaten. Bu link ile birini davet ettiğinizde, o da işlemler yaptığında FaucetPay'de size belirli bir yüzdesini, belirli bir kısmını size demiş ödeme yapıyor. Bu şekilde bir sistem var. Earn kısmından da arkadaşlar burada işte anketler falan var. Buradan da e, varsa işte buradan da coin kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan şöyle gelelim. Şimdi diyeceksiniz ki şeyi nasıl yapacağız? Ee, Google Authenticator. Google Authenticator'u nasıl e, aktifleştireceğiz? Arkadaşlar onu yapmanız çok kolay. Google Play'den Google Authenticator yazıp indirin. Oradan ee, işte buradaki kod var burada. Şu an ben yaptığım için bende gözükmüyor. Ee, sizde Enable gibi bir şey olacak. Onu tıkladığınızda sizde Q R kod verecek. Onu Google Authenticator'dan yapıp Google Authenticator'unuz olmuş olacak. Bu şekilde arkadaşlar Bitcoin'inizi, coin'lerinizi, kripto paralarınızı FaucetPay nokta i o'da saklayabilirsiniz. Bu kadar basitti. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere.